Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görüşürüz. Çok fantastik ve büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Ne Oluyor Lan'ın tam 19. bölümüyle karşınızdayız. 19 yani maşallah bayağı olmuş ya. Bundan önceki serinin ismi neydi lan bizim? Oğlum buna benzer bir serimiz daha vardı vallahi aklıma <laughs> gelmedi. Neyse. Neyse konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynamayık bildiğiniz gibi Ne Oluyor Lan'ın 19. bölümü falan filan onları dediyse ben niye bir daha açayım? Haydi bismillah şöyle. Şimdi bir şeyler oluyor bakalım yine Ne Oluyor La'da Ne Oluyor La'lık bir tepkiler var mı? Şimdi buradan atladı tamam oradan lan oğlum <laughs> basık Tofaş yine devam ediyor. Bu şey değil mi lan? Fantastik Dörtlü diye bir tane film vardı. Hatırladım bak. Elastic Man vardı. Çok acayip şeyler oluyor. Güzel. Çok garip bir başlangıç yaptık. Komut bloğu falan hepsini attı. Tamam hepsini attı. Okey. Oo. Oo kaktüs attı. Kaktüs gidiyor lan. Bak aynadan gidiyor. <laughs> O niye cam kaldı orada? Orada sanki bir cam var. Ya da boşluk mu? Yani kaktüs açılınca her yeri deldi. Johnny ama bezdim buradan ya. Vallahi bezdim ya. Ne oluyor? Biri mi geliyor oradan? Yapmasaydın oğlum. Nasıl geri dönecek? Gerçi var 11 tane. <laughs> Patladım. Evet hakikaten. Oğlum bunlara ne diyeyim ki şimdi ya? Hakikaten ne oluyor da yani? Ben orada kafamda çok daha farklı şeyler kurdum. Böyle game mode'da uçuyor gibi falan olacaktı ama tam olmadı beklediğim şey. Oğlum Interstellar müziği gibi de müzik var arkada he. Eridim adeta. <laughs> Valla fantastik bir durum yani. Evet nasıl hakikaten hov demiş hakikaten hav yani nasıl yani. Şimdi bir dakika buradan bir ev kırayım. Bak gene kırdı tamam. Evi şey yap işte törpülüyor anlayın da ya ama. Tamam sadık atı işte. Tamam, orayı açtı. Baktı bak o Steve olmadı diye olmadı. Ortalık çok karışık şöyle. Sende ne var? Şöyle bakayım. Hiç iyi yerlere gitmiyor gibi sanki. Aha. Bakıştı. Ne yapıyor? Aa burnunu kırıyor lan. Ne yapıyor oğlum? Oğlum burnunu nerede adamın? <laughs> Şey köylünün burnu diye atlıyor, ona bir güldüm. Koyma geldi. Da aynı oldu zaman senin burun deliklerin var. O adamın burnu yok. Neresinde nefes alıyor bu? Evet hakikaten bırak yani. Bu tam bir bırak moment oldu bu arada. <laughs> Fantastik durum var. Evet gene gidik 20'e doğru. Kum koydu, kaktüs koydu. Oğlum nedir hiç kum kaktüs koymaya çalışmadım biliyoruz mi? Ne bileyim böyle hiç aklıma gelmedi yani. Aa bu ne yapıyor lan? Bu Sanırım gerçek değil. Arkada bir lav var ama onu yakaladım ben. En arkada gördüm. <laughs> Çok az gözüküyor, çok az. Oo, VS'yi bir kes Johnny şimdi bak. Ne yapıyorsun şu an? Oğlum. Oğlum bizim eve geldi. Ne yapıyoruz? Yavaş oğlum ya, yavaş ya. <laughs> Bu 1.12.2 şey bu arada arkadaşlar. Tamam, benim ses daha çok gelsin. Oo! Oğlum böyle bir yeme, güneşi yeme. Bir zahmet sol altta da yazıyı bak. Yanarak yamuldun diye bak, gördün mü? Ölüm nedeni şeydi işte. Güneşi yediğin için <laughs> yanarak diye. Tamam, burada ne oluyor? Size bir şey diyeyim mi? Minecraft'ta geceden de çok gerildiğim bir ortam varsa gün batımı gibi bir şöyle bir ortam oluyor ya bak, sağ taraftan bir. Bu gece gibi değil bu. Kapı çaldı lan. Açma kanka. Kötü bir ortam ya. Bu böyle bir şey başıma mümkünse gelmez. Bunu aslında arkadaşı yapmak <laughs> lazım. Biz yanlış yapıyoruz oğlum bazı şeylere. Bu ne şimdi? Enchant, Fire, Aspect, Enchant. Oğlum Enchantment level 3200'de yanıyor direkt alev oluyor. Direkt alev oldu kılıçlar. <laughs> Bak bunu da hiç oğlum buna ne olmuş ya? Noli'nin bütün şeyi değiştirmişler he. Bunu da beklemeyeyim. Yemin edeyim çok acayip şeyler oldu lan bu videoda. Bayağıdır bu kadar böyle tahmin edemediğim olmadıydı yani. Tamam, buralara geriden anladık Johnny. Tamam, yanında bir tane Steve var gene standart. Ha Rıfkı, ne yapıyorsun lan Rıfkı? Rıfkı'nın burnu da şal lan adam sen. Madem o kadar şekilsin. İşte bu tam neyin karşılığı biliyiz mi? Şu görüntü. Tam şey arkadaşlar, böyle sineğe bir tane şamara patlatırsınız böyle <laughs> yağmur ya. Aynı hani duvarda yakalarsın, telli fırlatırsın ya. Şu yani pestil olmuş Rıfkı. Nasıl yaptılar bilmiyorum bunu. Oğlum bu herif 20 kattan düşünce şamar yemeği. Bu herife nasıl? O yapma. Sakın bize vurmaya kalkmasın bu. Eşit koyu bak. Yo bu eşit değil sanki. Yo eşit koyu lan herhalde. Saymadım ki. Ağacı kırdı. Tamam. Bu nasıl koyuldu lan? Bu normalde böyle koyulmuyor. Çok denedim o yüzden. <laughs> Bak bu gereksiz bir şey ama denedim yani. Meraktan. Ben bekledik tabii, onu yan koyduktan sonra bekledim şimdi kesmeye gerek yok yani, anladın mı? Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara en beğendiğiniz sahneyi yazabilirsiniz. Size en çok şaşırtan sahneyi falan. Yazın yani. Duralım, sakin ol. Sakin ol. Demir kılıç iki tane örümceğe şamar atamadı, göreyim değil mi? Oo bu çok iyi lan. Çıkamıyorlar değil mi şeyden? Çitten çıkamamalar lazım.
Bu harbi çok mantıklı bu arada. Ciddi söyleyeyim bak. Yanları da kayman lazım ama. Aynen. Oo. Oğlum buradaki mevzuyu ben mi anlamadım? Yoksa şu dibine normalde koyulmuyor benim bildiğim. Oğlum çiti yan koyamayız ki. Allah'ım. Çok geç geldi bileyim mi? Vallahi çok <laughs> geç geldi. Ben harbi uyudum izleyeyim yani. Acaba ne düşünerek izlediysem hakikaten yani. <laughs> Neyse tamam. Oradaki mevzu çitin yan olmaz. Çit normalde yan koyulmaz. Oğlum ben de oturdum. Diyeyim bunu niye yapmadım? Oo özel. Tamam gizli geçit yaptın şöyle. Yapma. Yapma yanarız. Yapma oğlum yanarız dedim sana. <laughs> Niye yapayım böyle şeyleri? Benim bu arada ciddi manada söyleyeyim en çok şaşırdığım. Ya harbiden beklemediğim şeydi. Şu lava dönüşme var ya. Bir lava dönüşmeydi arkadaşlar. Bir de şey şu videonun ilk başındaki hani bu genişledi ya. Bir de ondan sonra böyle uzadı falan. Elastic Man oldu. <laughs> Onlara bayağı şaşırdım ben yani. Here go the lightning rod. Şeydi, yıldırım saptırıcı bulmamız lazım. He. Evet al sağ yıldırımcı. <laughs> Bu ama bu hakikaten hak etmiş şimdi yani. Herkesin vardır böyle dengesiz bir tane arkadaşı. Ona da eminim bu arada. Bizde ben olayım genellikle. <laughs> Şimdi fark ettim de ben yapayım böyle cins cins şeyleri. Ama olsun. Oo şeker kamışının üstüne çık. Yok oğlum. Altına indir bakayım. İndir oğlum bak ya dokunman lazım şu an. Rahatsız oldum. Bak bu duramıyor. <laughs> Bu nasıl gidiyor değil mi? Hakikaten öyle bu arada. Evet arkadaşlar bugünkü videolarımız bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı bekleyin. Beğenmediyseniz dislike atın şöyle. Canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet haydi. Oğlum bazen kitleneyim bileyim mi? Çok hızlı konuşayım ha. Biraz yavaş konuşmayı neyse. Tam açıklayamam derdim. Boş verin. Ama bazen konuşamayayım işte. Şu uzatmaya gerek yok. Allah'a emanet. Behlül kaçar. Zengin.